Merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir gezi videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Ee, güzel bir gezi programı hazırladım sizler için ve bugün bunun çekim çalışmasındayız. Peki bugün neredeyiz? İzmir'in Kemalpaşa ilçesine bağlı Nazarköy'ü gezdireceğim bugün size. Nazarköy'e hoş geldiniz. Evet, Nazarköy'ü bilenlerimiz, daha önce duyanlarımız, gezenlerimiz mutlaka olmuştur. Duymayanlar, gezmeyenler için bu videoda sizlere güzel bir e, görsel olacağını düşünüyorum. E, nedir Nazarköy? E, daha önceden ismi, ismi bu köyün Kurudere olarak geçiyormuş. iki bin yediden bu yana da e, Nazarköy olarak değiştirilmiş ismi. E, köyün içine gezdiğimizde göreceksiniz. Türkiye'nin nazar boncuğu ticaretinin büyük bir bölümünün imalatı burada yapılıyor. Ee, nazar boncuğuyla alakalı çok güzel bir çarşı hazırlamışlar köyün içinde ve imalathaneler var. Bunları birlikte gezeceğiz. Bunun dışında güzel bir doğa yürüyüşü yapacağız. Bir dere yatağı ve sonunda güzel bir kanyon var. Buralarda çekim yapacağız. Buraları tanıtacağım size. Ee, nazar boncuğu dediğim gibi köyün her köşesinde görsel olarak mevcut ve hatta şu anda karayolunu köye bağlayan kavşak bile nazar boncuğu desenli. Bugün kimle beraberim? Yanımda güzel prensesim, kızım Hatice Kübra da beraber ve ev arkadaşım Mustafa Bey kameraman görevini yapacak bugün. Birlikte güzel bir çekim çalışması yapacağız. Köye girmeden evvel yine bu Torbalı istikametinde çok güzel manzaralar olan birkaç yer var. Oralarda da bir e, çekim yapıp ondan sonra köye geçeceğiz. Görüşmek üzere. Evet dostlarım, Kemalpaşa Torbalı yolu üzerinde yeşilin elli değil, yüz değil, bin değil, milyon tonu çok güzel manzaralar, seyrine doyum olmayan yerler ve bu manzarayı sizlerle paylaşıyorum. Bugün hava e, yarı açık yarı kapalı. Şu anda yağmur bulutları yavaş yavaş üstümüzde, büyük ihtimalle yağmur indirecek. Çekim çalışmamızı ne kadar başarılı şekilde tamamlayacağız bilemiyorum. Ama güzel bir gün yaşayacağız.
Dostlarım, Nazarköy'e girmeden evvel size göstermek istediğim bir güzel yer daha. Şu anda Karabel geçidindeyiz. Ee, Kemalpaşa ve Torbalı arasındaki yolun e, en zirve yeri ve bu geçidin olduğu yerin yan tarafında harika bir çam ormanı ve piknik alanı mevcut. Önceden burada oldukça kalabalık piknikler oluyordu. Şu anda sanırım pandemi dönemi ve hafta içi olmasından dolayı oldukça sakin. Sadece kamyoncular mola vermişler. Ve yolun devamında birazdan oradan da çekim yapacağım. E, Torbalı'ya giden ova ayaklarımızın altında güzel bir görüntü. Bulutlar da bugün çok güzel görüntüler veriyor bize. Güzel bir gün olacak. Karabel'den zirveden aşağıya doğru iniş yönü. Birkaç tehlikeli virajdan sonra ova yolu başlıyor. Yaklaşık yirmi beş otuz kilometre boyunca. Ekranda şu anda görüyorsunuz ovanın ortasında karayolu düzlük bir şekilde. Bu manzarayı da buradan sizlerle paylaşıyorum. Evet, bu yol üzerinde tekrar biz geriye Nazarköy'e doğru dönüyoruz. Eğer bulabilirsem bir de Hititlerden kalma bir taş figür var. Onu da sizlere çekip göstereceğim. İnşallah buluruz, gösteririz. Evet dostlarım, şu anda Nazarköy'ün içindeyiz. Size bir önceki e, bulunduğumuz yerde bahsettiğim Hitit kabartmasını, e, Hitit kayasını bulamadık. Fakat o figürün benzerini e, mermere işleyip köyün içine de e, sergilemişler. Biz yol bulamadık. Artık onun benzerini sizlere gösteriyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer Nazarköy'ün e, Boncuk Çarşısı. Mustafa'cığım şöyle gösteriver. Gözünüzün aldığı her yer nazar boncuğu e, motifli süs eşyalarının sergilendiği, satıldığı yerler. E, hafta içi olması nedeniyle oldukça tenha. Pazar günleri burası çok kalabalık oluyor. E, birazdan size bir de e, imalathane göstereceğim. Orada ustalar çalışırken nazar boncuğunun nasıl yapıldığını inşallah görüntüleyip sizlere de göstereceğiz. Şu anda küçük sevimli bir kafede çay molası verdik. Kafenin içi de görmüş olduğunuz gibi tavanları nazar boncuğu dekorlarıyla süslü. Duvarlarında güzel güzel ahşap desenler ve duvarın birinde Yeşilçam'ın ünlüleriyle süslenmiş. Hoş bir mekan olmuş. Ve kameramanım Mustafa Bey şu anda çay molası verdi. Çekimi ben yapıyorum. Duvardaki eski bir radyodan çıkan müzikle çay molası veriyoruz.
Şu anda bir nazar boncuğu imalathanesine geldik. Burada ustaların imalat sırasında bir çalışmalarını kayda alacağız. Bunları da sizlerle beraber paylaşacağız. Evet, şöyle gelelim. Kolay gelsin, hayırlı işler. Şöyle Ustacığım kolay gelsin. Nazar boncuğu imali, imalatı yapıyorsunuz herhalde. Evet. Kolay gelsin. Evet, görmüş olduğunuz gibi sıcak ateşin başında küçük küçük nazar boncuğu çalışmaları. Burası da az önce gezmiş olduğumuz imalathanenin imal ettiği ürünlerin sergilendiği bir dükkan görüyorsunuz. Nazar boncuğu motifli birçok süs eşyası, dekoratif ürünler burada sergileniyor ve satılıyor. Evet, daha önce de bahsettiğim gibi bugün hafta içi olması sebebiyle oldukça tenha buralar. Ve biz de rahat rahat çekimlerimizi yap- yapıyoruz. Evet, Nazarköy'ün içindeki gezimiz burada bitiyor. Biz şimdi yavaş yavaş e, bir de doğa gezisine başlayacağız. Oradaki yürüyüşümüzde video ve fotoğraf çekimlerinde sizlerle beraber olacağız. Evet. Nazarköy ile yürüyüş parkuru arasında gözümüze yeni bir detay takıldı. Onu da sizlerle paylaşıyoruz. Evet, bir yatır bir türbe var burada. Horasan erenlerinden Hakkı Baba yazıyor. Ve karşıda duvarda burada yatan mübarek hakkında bilgiler var. İşin bir komik tarafı ağacın başı, başına asılan yazı. Lütfen peçete, ıslak mendil asmayalım. Yani zaten hiçbir şey asılmaması lazım. Ama buralarda yine nazar boncuğu motifli birçok şeyler asılmış. Amaç nedir bilmiyorum.
Sanırım bu dilek ağacı yazıyor. Bununla alakalı artık insanların inanışı mı diyeyim, hurafe mi diyeyim. Evet, şu anda doğa yürüyüşümüzün başlangıcındayız. E, köyün bitip de artık kırsal alanın başladığı bölgede e, dere yatağı boyunca güzel bir yürüyüş yapacağız. E, burada dikkatimizi çeken bir şeyi sizlerle de paylaşmak istedik. Derenin içine güzel bir şekilde masalar atılmış. Burada çay, kahve ve yemek keyfi yapılıyor. Belki dönüşte biz de otururuz buralarda, bir çay içeriz, sizlerle de paylaşırız. Şimdi biz yavaş yavaş e, yol boyunca doğa yürüyüşümüze başlıyoruz. Oradan da görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Dostlarım, yürüyüş parkuru, manzara gerçekten harika. İnsan huzur buluyor. Şu anda duyuyor musunuz bilmiyorum. Derenin şırıltısı, kuşların cıvıltısı ve dediğim gibi yeşilin bir milyon tonu. Manzara harika, dağların görüntüleri, mağaralar var ve biz yavaş yavaş kanyona doğru gidiyoruz. Daha güzel manzaralarda tekrar buluşmak üzere. İşte insana huzur veren muhteşem bir güzellik.
Burada beş altı sene evvel yine bir doğa yürüyüşü gezisi, gezisi yapmıştık. Değişiklikler olmuş ama doğa her zaman insanı büyülemeye devam ediyor. Ben de bu güzellikleri sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Arkadaşlar, doğa yürüyüşümüzde hedefimiz kanyona varmaktı. Fakat e, acı bir sürprizle karşılaştık. E, Orman Müdürlüğü tarafından e, yürüyüş parkurunun belli bir yerinden sonrasına e, gidiş, yürüyüş, piknik her şekilde yasaklanmış. Biz de şu anda yasaklı alanın sınırındayız. Daha ileriye gidemiyoruz. E, mevsim itibariyle dediğim gibi maalesef bilinçsiz şekilde piknik yapanların yüzünden bu yasak getirilmiş. Biz de yasağa uyuyoruz. İnşallah başka bir güzel bir günde, daha uygun bir günde o kanyonda yapacağım çekimleri sizlerle paylaşmayı mutlak istiyorum. Ee, bizler gezimize şimdilik yürüyüşümüzü burada son veriyoruz. Tekrar Nazarköy'e doğru dönüyoruz.
Bence gayet güzel oluyor. Islandım da.
Harika bir su. Buz gibi yayla suyu. Buraya gelip de içmenizi tavsiye ederim.
Arkadaşlar bir gezimizin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu benim Nazarköy'e ikinci gelişim. Daha önce de dereden karşıya, karşıdan karşıya geçerken düşmüştüm, ıslanmıştım. Bugün de su içerken ıslandım. Üstüm başım hala ıslak. Ama güzel bir gezi oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, bir yeni gezimizde, bir yeni videomuzda inşallah tekrar karşı karşıya oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı ve dostlarınıza tavsiye etmenizi dileniyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.